Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Nevizade Atai'yi göreceğiz. Nevizade Atai bizim için önemli bir kişilik arkadaşlar. Bir kere hamse sahibi olması onu önemli kılıyor. Bir de Anadolu sahasında tuyuh yazan 2-3 sanatçıdan bir tanesi. Mesela bizim tuyuh yazan önemli sanatçılarımız var mesela. Seyit Nesimi, Kadı Burhanettin gibi tuyuh yazan şairlerimiz var ama onlar Anadolu sahasında değiller. Onlar Azeri sahasında. O yüzden Anadolu sahasında tuyuh yazan az sayıda kişiden bir tanesidir. Bunu ekleyelim. Anadolu sahasında tuyuh yazan az sayıda şairden bir tanesidir. Anadolu sahasında tuyuh yazan Nevizade Atai. Bir de hamse sahibidir. Asıl adı nedir? Asıl adı Sadullah'tır. Müderrislik ve kadılık yapmıştır. 17. yüzyılın en önemli mesnevi şairlerindendir. Zaten mesnevi şairi olduğunu hamse sahibi olmasından da anlıyoruz. Asıl şöhretini mesnevileriyle kazanmıştır. Mesnevilerinde tahkiye ve tasvirde oldukça başarılıdır. Bazı mesnevilerinde özellikle İstanbul'u anlattığı bölümler dikkat çekicidir. Mesnevileri çok süslüdür. Şimdi bunları tek bir cümleyle yazalım. Asıl adı ne? Ataullah. Şöyle tek bir cümleyle yazalım. Ataullah. Tuyuh şairi, Anadolu şairi olduğu için. Başka kadı ve müderrislik yapmıştır. Kadı ve tabi 17. yüzyılda da yazalım. 17. yüzyıl. 18. yüzyıl mı diyelim buna? 17. yüzyıl mı yazmışlar? 18. yüzyıl mı? 18. yüzyılda olabilir. 17. yüzyılmış. 17. yüzyıl. Ataullah, Tuyuh, kadı ve müderrislik yapmış. Dile süslüdür. Süslüdür. Tahkiye ve tasvirde oldukça başarılı. Tahkiye ve tasvirde oldukça başarılı. Dili süslüdür. Mesnevileriyle başarılıdır. Şimdi söyleyeyim, 17. yüzyıl sanatçısı asıl adı Ataullah'tır. Tuyuh yazmıştır. Anadolu sahasında tuyuh yazan birkaç şairden bir tanesidir. Kadı ve müderrislik de yapmıştır. Asıl başarısını mesnevileriyle kazanmıştır. Hamse sahibi birisi de tahkiye ve tasvirde oldukça başarılıdır. Dili süslü ve ağırdır arkadaşlar. Yapıtlarına gelecek olursak arkadaşlar, yapıtları bir kere Hefthan, Sakiname yani Alemnuma, Sohbetül Ebkar, başka Nevhatül Ezhar, Bunlar önemli arkadaşlar. Hamsesinde yer alan yapıtları bilelim arkadaşlar. Şimdi gelelim açıklayalım bunları. Nevhatül Ezhar didaktik ve tasavvufi bir mesnevidir. Eserde öğretici nitelik taşıyan ahlaki hikayeler bulunur. Nizami'nin Mahzenül Esrarı örnek alınarak yazılmıştır. Nizami Gencevi'nin Mahzenül Esrar'ını örnek alınarak yapılan eseri örnek alınarak yazılan eseri sorsa Nevhatül Ezhar. Bir esrar, diğeri eshar. Başka Sohbetül Ebkar önemli. Didaktik tasavvufi bir mesnevidir. Molla Cami'den etkilenmiştir. Molla Cami'den etkilenen bir kişi daha var. O da Nami Çelebi. Nami Çelebi'nin Nefahatül Üns adlı yapıtını Molla Cami'den çevirmiş. Hatta bu yüzden kendisine Cami Rum denmiştir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Sakiname Alemnuma içki ve içki meclislerini anlattı. Hevtan tasavvufi hikayelerden oluşur. İstanbul tasvirleri, İstanbul tasviri. Zaten İstanbul'u özellikle anlattığı yapıtları var demiştik. Yapıtlarında İstanbul'u anlattığı, mesnevilerinde İstanbul'u anlatır demiştik. Hevtan'da İstanbul anlatılıyor arkadaşlar. Başka bir de Hilyetül Efkar. Evet. Şimdi yapıtlarını tekrar edelim. Nevhatül Eshar'ı kimden örnek alıyor? Gencevi Nizami, kalem yok değil mi? Nizami'yi örnek alıyor. Şurada Nizami. Sohbetül Ebkar'da kimi örnek alıyor? Molla Camii. Sakiname'de İçki Meclisi. Hefthan'da İstanbul'u anlatıyor. Bunun yanı sıra Hilyetül Efkar adlı yapıtı da önemli. Başka Şakayık Zeyli de yazmıştır. Sanatçının mensur eserlerindendir. Başka Zeyli Siyer Veysi de onun önemli yapıtlarından bir tanesi. Veysi'nin Siyer'ini yazmaya başladı. Bu eserini tamamlamaya sanatçının ömrü yetmemiştir arkadaşlar. Şimdi başka bunu bilelim arkadaşlar. Anadolu sahasındadır. Anadolu sahasında Tuyu yazan 2-3 tane şairden bir tanesidir. Mesela Nesimi ile Kadı Burhanettin de Tuyu yazmıştır. Nesimi ve Kadı Burhanettin de Tuyu yazmıştır. Ama bunlar Azeri sahası. Anadolu sahası sorursa Anadolu sahasında Tuyu yazan Atai. Atai Hamse sahibidir. Heft Ham adlı mesnevisinde İstanbul'u anlatmıştır. Heft 7 demek. Farsça'da 7 demek. Mesela şurada güzel bir soru var. Şöyle kamerayı şöyle çevireyim.
Atai, Nesimi, Kadı Burhanettin yukarıdakilerden hangisi Anadolu sahası tuyuğ şairidir? Anadolu sahasında tuyuğ şairi olan Atai'dir. Nesimi ile Kadı Burhanettin de tuyuğ sahibidir ama tuyuğ şairidir ama Atai Anadolu sahasını soruyor. Peki Atai deyince aklımıza ne gelecek? Hefthan adlı mesnevisinde Hamse sahibidir bir kere, bunu bilir. Hefthan adlı mesnevisinde İstanbul'u anlatmıştır. Sohbetül Ebkar'da Molla Cami'den etkilenmiştir. Sakiname'de İçki Meclisi'ni anlatmıştır. Başka Nevhatül Ezhar'da Gencevi Nizami'den etkilenmiştir. Başka Hilyetül Efkar adlı yaptığı da önemli. Başka Veysi'nin Siyeri üzerine çalışmaya başlamıştır ama bunu tamamlayamadan ölmüştür arkadaşlar. Bunu bilelim. O yüzden doğru cevap yalnız bir dedik ve bitirdik arkadaşlar. Benim için teşekkür ederim. Hoşça kalın.